Memnun edebilmek için sürekli değişime hızlı cevap verebilmek. Yani İngilizce de Türkçe tam tersi biraz garip oluyor. Çeviri de çok zor oluyor ama bakın ortada müşteri memnuniyeti diye bir şey var. Senin sprintinin hepsini bitirmiş olmanla ilgilenmiyorum. Yarısını yapamamış ol. Umurumda değil. Müşteri vay canına ya bu feature tam istediğim şey diyorsa aha. Sprintin hiç hiç bitirmemiş ol, yapamamış ol. Benim için okey. Bütün ekiple. Abi bir dakika, bütün ekip mi? Yani bir tane hero vardır ya, kahraman yazılımcı. Her zaman telefonla o arar. Şeye gider, bilgisayarında deniz kenarına gider. Neden? Çünkü o çözer. Database'e bağlanması lazım. VPN'le girip database'e girecek, bir şeyler yapacak. Çünkü kahraman o olmak zorundadır. O yoksa batar, problem yaşar. İşte bu tehlike.